Sizce ikinci dalga ne zaman gelir? Birinci dalgadan sonra. Daha <laughs> bütün sırrı bozdun ya. Hey. Burada ne yazıyor okur musun? Mil Cascomi. Mil mi Mi X X Somani mi? Ayak parmaklarındaki kılları dişimle koparmak istiyorum yayınlar abi. Babam benden 38 yaş büyüktür. Benim yaşım 7 ise babamın yaşı kaçtı? Ee, 38 yaş büyükse 30 ekledi mi? Ee, ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz? Hey. Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız? Nin de 10 yollamış. Duyduğuma göre chat yenge arıyormuş. Tukan beni bulsun. İyi yayınlar. Türkiye mi? <laughs> Memleket olarak nereli efendim? Öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım. Şu evet. an var ya tam e, kişisine geldiniz. Adana diyeyim ben. Hey. Abi sana hediye gönderen e, senin açılımı eski sevgilin olabilir mi? İlk cumhurbaşkanı kimdir? Tamim. Ravuk Rektaş. Kim efendim? Ravuk <laughs> Rektaş. <laughs> <laughs> Emin misin? Eminim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk. Neden İsmet İnönü dedin? İsmet İnönü bilmiyorum neden dedim aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hay İsmet İnönü. Son kararını ver. Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü. <laughs> Kaça gidiyoruz? Lise 1'e geçtim. <laughs> Çıktı. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu mu diyordu? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <laughs> hey. Üzerinde ne yazıyor? Abilerin abisi, yalnız bir şey diyeceğim kızmazsan. Biraz çökmüşsün, hayat seni yormuş, incitmiş. Üzerinde ne abi? Süperiyor. <laughs> Altında ne var? 5 yaprak. 5 yaprak abi. Ağaç yaprağı. Süperiyor ne demek? Tatlı demek abi. Efem üzerinizde <laughs> ne yazıyor? Gucci Efem? Gucci Bilmiyorum inan, yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ayakta dans <laughs> Bilen Blendax'tan mı yıkayayım artık? Okumuş tabi, hayatını sikilmiş diyemedi. Ne yapalım? Öf Gucci mankeni misin, modeli misin be? Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer. Seni ben. Efendim gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. Gelmesinler <laughs> gelmesinler. Abi benim kafayı yedik biz ya. Galaksimizin ismi nedir? Universum. Universum. <laughs> Nereden biliyorsunuz? Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversite okudum ve 8 tane dil biliyorum. Galaksi mi? Galaksimizin ismi. Türkçe. Efendim? <gülüyor> <Üniversitesi>. <gülüyor> Galaksimizin ismi. -"Hanife Topgözoğlu." -"Efendim?" -"Hanife Topgözoğlu." -"Kiminle birlikteyiz şu anda?" -"Yalnızım, Yok, yapayalnızım." Is -"İsminiz olarak?" -"Davut Keser, Galaksimizin." -"Galaksi S3, <laughs> S10." -"Galaksir Kizmül?" -"Galaksimizin ismi nedir?" -"Bilemiyorum." -"Bizim Galak..." Hayata karşı tutumunuz hep böyle olsun." Sizin? -"Yok." -"Galaksimizin ismi nedir?" -"Bilemiyorum." bu. Nokta abi. Bilmiyorsam bilmiyorum. Eli salla ve git. Bizim galaksimizin ismi nedir? Galaksinizin ismi bilmiyorum inan. Galaksinizin. Telefon bak, şey mi bu? Bak, o, Galaksi o, dedim yoksa değil. kanal şey mi? Galaksi Türkiye olarak. Türkiye olarak Türkiye güzel. Hey. Küçükken ne olmak istiyordunuz? Pilot. Pilot. Şimdi ne oldunuz? Tekel. Teker bay. Millet uçuruyorum şu an. <laughs> çok güzel. Bak ne kadar yaratıcı, güzel, güzel laf. Hey. İngilizce ile aranız nasıl? Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını. Hello. Bana küfür etme ama ha. <laughs> Tam Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Merhaba abi yıldır evlenmeye doğru giden bir ilişkim iki ay önce bitti ve şu an bir arkadaşımla ilişki yaşıyor. Hayatımın tüm planlarını buna göre yapmıştım. Yapmayacaksın işte. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Yeni planlara başla kardeşim. Teşekkür ederim. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Muhteşemim. Bugün çok güzelsiniz. Nasıl? Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle bir dakika ya çekme. ATM'nin açılımı nedir? Aa, deme. O da Türk, Türkiye ve milleti. Metro metroseksüel <laughs> misiniz? Hayır. Neden? <laughs> ne diyor lan bu? <gülüyor> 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 metroseksüel nedir? Başka birine sor. Bize aşar onlar bak. Metro metroseksüel misiniz? <laughs> Allah'a şükür. Nereye bakıyorsunuz? Cahatlı mı her şey mi? Tövbe estağfurullah. Bakımlı bir erkek misiniz? Erkeğim, erkeğim. Nesiniz? Az tekil. Az tekil. Erkeksiniz. Bakımlı mı? Erkeksiyiz. İşte hata gibi, güzel gibi yaparım işte. Siz yaparım. Azrail gelse ve size şunu sorsa, sizin mi canınız ağlayayım, eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz? Bu kadın ne teşhiminler. Bu kadın ablam kesin eşim. Eşimkini alsın. Neden? Çünkü biz 50 yıllık evliyiz usandım artık. <laughs> Yeter. Efendim Azrail gelse desek size. Ya. Sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese kimi tercih eder? Ben ikini alsın eşim iki kalsın. Bak, neden efendim? Ben kendimi idare edem ama bir bayan kendisini idare edebilir. Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir miyim? Sor. <laughs> eşim <ikine> çünkü... <laughs> Bak bunu hatırlamıyorum. Bir erkek gibi hiçbir şey yapamaz edemez. Aha benim gözlerim görmüyor. Aha koluma geçmişim. Efendim Azrail geldi diyelim. Buyur. Bence karıştırdı ya abla. Azrail gelse dese evet. ki senin mi canını alayım eşinin mi? Kimi tercih edersin? E Eşimin eşimi derim. <laughs> Neden? <laughs> Önce ben önüne sağlık. Kendini düşüneceksin abone, olmayı, abone olmayı. E eşimin canını alsın <laughs> ben de aynısını diyorum neden efendim açık mı? ben de yaşamak isterim tabii ki al götür derim hem onu niye ben gideyim para da veririm gayet <laughs> ne kadar istiyorsa yeter, yeter. bir yere kadar bayıyor sonra azra gelse katını çalsa dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi eşimin derim neden eşim olmadığı için ahahahah bakışı çok Türkiye nerededir? Türkiye ne? Coğrafya olarak mı? Evet abi. <laughs> Ortada. Nerenin ortası? Türkiye'nin ortasında. Türkiye, Türkiye coğrafi olarak nerededir? <laughs> kaç kaç kaç. Önder kaç. Önder kaç. Gönder yavaş. Önder. Efendim hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Oha. Yani başka bir şey olmaz yani direkt oha aklıma bir şey gelmedi ya. Önüye baksana. <laughs> yatakta. <Yapamıyorum. gülüyor> o yatakta da mı? Bence güzeldi. <laughs> hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Hmm. Annem yanımda. <laughs> Annem yanımda diyormuş. Çocuğun da hiçbir şey haberi yok. Evet. Hem trafikte hem de yatakta söylenen bir söz. E, yavaş ol. Hızlı daha hızlı gider misin? Yavaş olabilir. Hakan yavaş olabilir. <laughs> Hakan Merhaba. yavaş. Merhaba. Hem trafikte hem yatakta söylenen bir söz. Yürü be kardeşim. <laughs> <laughs> Yürü be kardeşim. Kardeşim olmuyor tabii yatakta yani de. Doğru. Yani normalde halk dilinde <laughs> söylenilen bir şey. Kardeşim dersem ayıp olur yani <gülüyor> çünkü. <gülüyor> yani insan eşine öyle bir şey der mi? Yürü be kardeşim, kardeşim ya. diye. Bu sesi çıkarabilir misiniz? <laughs> Bravo kardeşim çok güzel. Şu sesi çıkarabilir misiniz? <laughs> Yok ben de ağ ağzımda değil. <laughs> Ses Şu sesi çıkarabilir misin? Fık fık fık. Elte kimdir? Elte babamın görümcesi. Elti eşinin şeyidir. Ne ya? Senin eşinin şeyi. Bu dayı önceden cevap vermedin bir şey ya. Elte olur yani. Mesela benim de abimin şeyi bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar. Elti kimdir? Değil mi? Şey bu duvar deldiğimiz alet olacaktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. <laughs> Sübhaneke okur musunuz? Ne demek okur muyum? Ben Müslümanım kardeş. Gerek yok ona. Sübhaneke Allahümme bihamdike ve tebelkesmüke ve teala ceddüke ve esetenevüke ve illa gayruke. Az önce evliliğiyle ilgili yani evlenmek zor olan... Ve sonradan arkadaşıyla birlikte olmaya başlayan kız için Deadman demiş ki nasıl bir el kırıklığı uğradığımı tahmin edebiliyorsundur. Bu el kırıklığıyla yaşamaya devam edemiyorum. Sence ne yapmalıyım gerçekten zor durumdayım. Ya artık ben izleyenleri sıkmak istemiyorum bu konuda. Yani aynı şeyleri biliyorum beni hep izlemeyen insanlar gelip bir şeyleri soruyorlar. Ve ben aynı cevabı veriyorum ki artık chat veriyor onun cevabını. Chat cevabını veriyor sen chat'e bak. Ee, binlerce kez cevap verdim gene vereceğim. Yine arkaya bir baba bir masal anlatma ya da bana bir masal anlat artık neyse doğrusu bir kurmuş boğazım çöküyorlar artık cevap vermiyorum. Ya şimdi bu böyle go next yapabileceğiniz bir şey değil. Tamam mı? Uzun süredir birlikteler evlenmek üzereler ve evlenecekler iki ay kalmış. kız ayrılıyor ve arkadaşıyla birlikte oluyor. Bunu öyle hemen nextleyemezsiniz. Böyle nexte kardeşim demekle olmuyor iş. Ama ben hep şuradan vurmak istiyorum insanları. Yani <laughs> ateş düştüğü yeri yakıyor. Bir, bunu dışarıdan o acıyı yaşamayan insan e, basitleştirebiliyor ve basitleştirilmesini istiyor. Ama karşı taraf bunu böyle tabii ki de algılamıyor. Çünkü acıyı yaşayan o. Ama bunca süredir seninle birlikte olan, seninle evlenmek üzereyken bir başkasına gitmiş olan bir kadın için ya da bir erkek için, bu kadar değersiz bir varlık için neden bu kadar değerli olan seni üzüyorsun? Eşittir. Bu hayatta kendinizden daha fazla değerli bir şey yok. Bunu böyle birkaç defa düşünürsen, düşünürsen, hacını yaşar yaşar yaşar, hop sıyrılırsın. Siz Yeter efendim. artık aynı cevapları vermekten sıkıldım ya. Ünlem ayrıldım ne yapmalıyım? Yazınca şunu klibi falan çıksın ya. Ben okuyamam. İçten İş, gelerek okurum da dışarı şey yapamam. Sübhaneke Allah'ım. Öte... Ya biri de çıkıp bana şey demiyor ya. Abi çok aşıktım. Bana çok aşıktı. Ama bir şeyden dolayı yani birbirini sikmeden, birbirine adilik yapmadan bir ayrılık hikayesi olsun da farklı bir şey konuşalım ya. Sürekli hak etmeyen tipler için burada acı çektiğinizi söylüyorsunuz. Burama geliyor ya. Oğlum ben hak etmeyen insanlar için kafa yani üzülmemeyi, kafaya takmamayı 20 yaşında çözdüm ya. 20 yaşında çözdüm 20 20. 13 o yüzden bana sıkıcı geliyor bu sorular. Ha ama nasıl çözdüm böyle skile skile çözdüm işte. Siz de onu skile skile çözeceksiniz. Ama çözün artık. Tebarek kesne. Kahireke caddi ke. Ve la ilaha ğayrike. Sübhaneke sünnetike, Allahanek babandike. Abi ne yapıyorsun ya? Sübhaneke okur muyum? Okuyayım. Kul hüallahu ahad, Allahu semed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuvan ahad. Okurum. Sübhaneke Allahumme ve kebir tebarekesmuke teenzittik ve la ilaha ğayrik. Yanlış okuyum. Bunu okuyacağım. Yanlış okuyorsun ya. Ay, <laughs> de, çok yanlış okumuyor muydu? Sen oku abi. Ben mi? Ben okumayım. Oku vallahi. Ne ben? Sen <laughs> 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 Okurum ama şimdi ayıp olmaz mı ya. Siz ciddiyetini. Kulağı okuyor. Abla zaman kazanıyorsun. Bilmediğini belli ettin. Sübhaneke Allahümme ve bevandik ve tabir oldum. Okurum da şu an okuyamam. Sübhaneke'yi okur musunuz? Süper. Sübhaneke. okur musunuz? Süper. Sübhaneke'yi okur musun? Ya okumuyorum. Sübhaneke'yi okur musunuz? Ben Şafi'yim. Eu varit 50 lira yollamış Tukan hocam merhaba el emeğine ve hobi işlerine kadar değer verdiğinizi biliyorum demişsin. E, tabii ki de desteklerdi ama linkin gelmemiş. Vecehtü vecellezi fatara semavat sefalardı. Yok okumam. Hangisini? Sübhaneke. Sübhaneke lel ne? Kadda filah değil değil mi? Başka. <laughs> gel gel oku gel. <gülüyor> <gülüyor> ah. <gülüyor> oku biz Almanya'dan geliyoruz. Hoş gelmişsin. Sübhaneke'yi okur musunuz diye soruyorum. Okuyamam abi ya. Neden? Şimdi heyecandan okuyamam. Kula Allah'a ahad mı diyorsun? Yok. Allah'a semet yok. Başka yani biliyor musun? Başka ama. Ya abi valla okuyabilirim de ama yani şimdi hepsini de çatır çatır. Almanya'dan geldiğimiz için biraz biliyorsun. Usul abdesti niçin alınır? <laughs> bunu önceden de yorumlamıştık hani. Almanya ile ne ilgisi var bunun diye. Cenabet olmamak için. <laughs> abi bu cevaplamıyor ya. Nasıl alındığını da söyle. Ben abi böyle şimdi ayıp kızlar var şey var. <laughs> Olmaz öyle. Başka soru sor sen. <gülüyor> Ceren. <gülüyor> kusur abdesti neden alınır? E, bu, bu, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman alınır. Cuma günleri ben devamlı kusur abdesti alırım mesela. Nasıl alırsın? Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya. Efendim. Yalnız soruyor zaten. için bize aydınlatır mı? <laughs> ben biliyor mu bu tamın bu, özetini? ya müthişiz ya. Bilmez oğlum. mu kusurda, üçü üç de bir de abdest Suyu dökersin. Nasıl niyet ediyorsun? Niyet ediyorsun kusur abdestini diye niyet edersin. Camı imamına git, o sana şey verir. Teşekkür ederim. abdesti neden alınır? Zarabet olduğu için abi. Nasıl alınır? Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına, <laughs> iki kere de ağzın üç kere niyet eder misin? Gerekirse ederiz. Nasıl edersin? Ee, niyet ettim Allah rızası için. Cünüp olmamaya. Kusur abdesti ne için alınır? Şeytandan kaçmak için yani. nasıl ee, alınır? Nasıl alınır? Vallahi abi ben yeni geldim de acelem var ya. Gusül abdesti niçin alınır? Bu biraz RP'ydi gibi. Ne bileyim ben abi. <laughs> Nasıl ne bileyim ben oğlum? Cenabet <laughs> dolaşmaman için alınır yani. Ee, sorun mu Allah için? Nasıl bu? alınır? Abi sorun mu bu? Ne için alınır diye işte. Nasıl alınır? Yapmasınlar o işi hiç almasınlar abi. Hiç gerek yok. Ya yeah. Boş Boşver abi bunu. Gusül abdesti. O da dojladı. Boku diğerine atıyor direkt. Ya abi boş ver bunu ya. Siktir hadi görüşürüz Allah'a emanet. Niçin alınır? He? gusül abdesti niçin alınır? Hüsmet? Hayır gusül abdesti niçin alınır? Gusül. Gusül. abdesti niçin alınır? E, temiz içi temiz olabilmesi için, niyeti iyi olabilmesi için usul alınır. Nasıl alınır? Euzubillahimineşşeytanirracim billah min şeytanir <laughs> recim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme tu'ann şeytanir recim. Ve şehdallah ilahi la ilaha illallah Muhammed ya rasulallah. Allahun ee, böyle mi alınır? E tabi böyle alınır. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir? Mustafa Kemal Atatürk. Soyadı nedir? Bilmiyorum. Hastayım biraz hastayım mı? <laughs> Hay Allah'ım ya. 48 lira gelmiş Kerem Çatak'tan. Yeni yılda başına devam diliyorum Tuki. Eyvallah. Tuki mi? Kerem mi? Çatak mı? Lan. Bizim Kerem mi lan bu? Ortaokul arkadaşım. Sen misin lan? Esbe, Adur Esbe, Esdonate atmış. Kerem bir saniye kardeşim. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları ve insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları. Ve biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Beni benden eden adam iyi ki varsın. Vay be. Bu kovun geçmiş ha. Allah razı olsun. Görüyor musun? He? Şş. Hala gizemini koruyor. Hala kim olduğunu söylemiyor. Bir gün bir itiraf edecek Muhammed Selim. Cengiz Mustafa abi. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir? Hiç düşünmemiştim. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş? Atatürk Dedim ya Atatürk. <laughs> Dedim ya. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk'ün Atatürk soyadı. Eee -"Mustafa Muhammet." -"Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı." -"Gazi Mustafa Kemal." -"Gazi şey, -"Şey, paşa, general." -"Soyadı abi." -"Soyadı neydi?" <laughs> soyadı abi! Rütbe koyma abi. -"Mustafa." -"Kendisi..." -"Başkomutan ama..." -"Neydi ismi? Unuttuk ya." -"Başkomutan." -"Evet, başkomutan." -"Kendi olmasa bu, bu duruma gelemedik." Bak, <laughs> bu da... <laughs> Bu da Atatürk'ü seviyorum ve saygı duyuyorum. Değerini biliyorum. Allah kahretmesin soyadını bilmiyorum. Bari bunlarla bilgi cümbüş yapayım da. Hani izleyenler bana çok sövmesin diye. Kurtarma aşamaları bak. Ee, soyadı olarak. Soyadı valla unuttum ya. Yok kendi reis suçum mu <gülüyor> <gülüyor> Bak her şeyi söylüyor bak. Bilgi genel var kendi maşallah. Maşallah Zavallı ya. Savaştı bizi, bizi kurtardı. Memleket, memleketimizi kurtardı. Dünya. Daha buna biz minnattarık. En sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı <laughs> nedir? Soyadı... Unut Unutkanlık var benim yine. <laughs> ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. <laughs> Mustafa Atatürk'ün soyadı. Boş ver ya. Böyle sorular mı? Bu. bu salgın döneminde kaç defa yaptınız? larım mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen. Bayağıdır yapamamış.